Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 24 saatte takta kalma yapıyoruz. Woo! Burada yastığım var. Yani sıradan normal bunlar var. Yani rahatım, keyfim yerinde. Yerinde yani keyfim. Ben 2 dakika, 3, 2-3 dakika TikTok izleyip geliyorum. Ay arkadaşlar, izleyip geldim vallahi TikTok. Bir de açık uykumu getirdi ama değil. Olsun yani, dayanırım. Şimdi bayağı bir oldu ya. Kaç saat olmuş? Çüş, 3 saat olmuş ya da. Daha 21 saat var. Vaz mı geçsem acaba ya? Ne bileyim ben. Geçmeyeyim ya. Oynarız. Ay birazcık böyle oynayasım geldi be. Abicim ben vallahi şu anlık açık oynarım. Hızlandırdım ha. Ama hızlandırdım. Hemen ben hızlandırayım oynadıklarım. Abicim hızlandırdığım için 5 dakika falan, bir yarım saat falan geliyor ama aslında bir saattir oynuyorum ve kaldı 20 saat. Uf. Abicim çok zor ya. Bir 10 saat uyuma. Uyuyacağım. Abicim şöyle koyayım mesela. Abicim ben uyuyorum vallahi. Çeker mi bilmiyorum ama yatıyorum ben. Arkadaşlar 8,5 saattir uyuyorum. Vallahi yani biraz daha çok erken uyandım da bunu unutmuşum. 1,5 saat falan uyandım. Sırada kaldı 10 saat. Şimdi kaldı. Allah şu an uykum yok. Çıkamıyoruz da. Ben birazcık daha yatacağım ya. Bir 5 saat daha yatayım. Yani yatayım biraz.
Abicim 7 saattir uyuyorum. Sırada kaldı 3 saatim. Hadi bakalım, 3 saatim kaldı. 3 saatimi de birazcık film izleyerek geçireyim yine. 2 saat film izlerim, 1 saatte beklerim. Hadi arkadaşlar, ben film izleyeceğiz. İzleyeceğim. Ay abicim, filmi de bitmiş hemen ya. Yavaş film, az film açmışım. 2 saatim var. 1 saatlik film açmışım. Benim böyle filmlerde hevesim gelince severim. Yani hevesim böyle izledikten sonra hiç film izlemem başka. Böyleyim. Şöyle açık şöyle yatayım. Kaç saatim kaldı? Abicim şu anda yarım saatim kaldı. Yarım saat. Hadi bakalım yaparız biz bu işi. Yarım saat hadi. Hadi. Bir saatteyim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.